Bu server'a gelip bizimle oyun oynayıp bizimle makara yapmak istiyorsanız tek yapmanız gereken ünlem Grand RP yazıp orada çıkan linkle kayıt olup oyuna gelip bizi bulup ailemize katılmak, ailemize alım vardır. Hiçbir sıkıntı da yoktur. İsteyen gelebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Muratcan Gökdemir bu ailenin sözcüsü olarak en son bu yerde neler olmuştu ben onları bir anlatmak istiyorum ki bütün ailemiz de gelecek insanlar da olayı öğrensin. Şimdi ben en son haksız yere hapse atıldım. Bu serverda beni haksız yere hapse attılar. Ondandır zaten biz böyle askerlerle aramız bir sıkıntıdaydı. Haksız mıyım Murtizanem?
Doğru.
Abi ondan sonra ben bir hafta hapiste kaldığım bu süreçte devlet düşmüş, oyunda darbe yapılmış, Muratcanlar askerlerle çatışmış ve askerler bizim ailemizi, ailemizdeki bir insanın telefon numarasını bulmuşlar, adamı aramışlar.
hocam, hocam No, no.
Muratcan'ı yatırmışlar, saçından tutmuşlar, tak tak.
Oha be! Utanmaz herif!
Muratcan abi saçı var mı?
Arkadaşlar öncelikle biz askere silah doğrultmayız, bu bir. Askere biz asla silah doğrultmadık. Hatta askere karşı boynumuz kıldan incedir. İki, biz sadece polise sıktık. O da FIB'di.
Sıktık mı?
Sıktık aynen. Şive
İyice RP'ci olmuş bak orası.
Aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Dün en son bizim arkadaşları FIB polis durduk yere almaya çalıştı. Ki bunu hep yapıyorlar. Ya, yanlış mıyım arkadaşlar, siz söyleyin. Hep yapmıyorlar bunu.
Doğrusun, haklısın
abi. Yapıyorlar. Evet. Arkadaşlarımı oradan kurtarmak için dost ailelerle beraber gittim, FIB'yi taradım. Ve oradan iki arkadaşımı da sağ salim aldım geldim.
Şimdi...
Daha sonrasında bir dakika, lafım bitmedi, bir saniye. Daha sonrasında garip bir şekilde bizim James'in telefonu çaldı.
Benim.
Dedik oğlum hayrola, gecenin bir saati, bu saatte kim arıyor olabilir yani, birinin başına bir şey mi geldi ne? kim aramış dersin?
Gece saat 4. Gece saat 4'te.
Kim aramış dersin? FIB. Dedik sen hayırdır? Sen kimden buldun aldın bunun numarasını diye sorduk. Ne dedi biliyor musun?
Ne
Aptal dedi. Götü seni götüne s*** dedi. Ben FIB'yim dedi. Gel evin orada amına koyayım seni dedi.
Bunlar da gitti bu arada.
Geldik evet.
Böyle bir teklifi
Bu sefer daha FIB s**tik bu arada. Bir daha öldürdük burada.
Hocam.
Hatta Tarkan nerede? Tarkan kameracı. Arkada şu an çekiyor. FIB'nin başını direkt yerde tekmeledi kendisi.
Tabii polisin.
Şimdi
öyle de delikanlıdır yani. Gözü karadır yani.
Ben hem izleyicilerimize, yani yurt dışında olan siz chat hani yurt dışındaymışsınız da chatten katılıyorsunuz. Bir öyle düşün. Almanya'da oturan izleyicilere ve buradaki insanlara sormak istiyorum. Birincisi, polis bizim James'in adını bilmeden numarası nasıl öğrendi? İkincisi, ey Muratcan Gökdemir, seni biz sözcü diye yaptık. Sözcü diye aramıza aldık. Sizi baş tacı yaptık. Sen şimdi dost aileler dedin. Ya o dost ailelerde FBI'da çalışan birisi varsa ve senin özel numaralarını...
No.
Hey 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 bir dinle.
Hayır, hayır.
Şimdi Muratcan bu kadar agresif çıktıysa ya Muratcan bizim verilerimizi satıyorsa arkadaşlar, bu düşünsenize.
Yoksa
Doğru dedi.
Benim amına koyayım.
Doğru dedi. Doğru dedi.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu ailede eğer bir dakika, bu aile eğer ikiye bölünecekse Yanlış anlamadım, bu ailede en çok vakit geçiren birisi olaraktan benim tarafımda olanları şöyle alayım ben.
Alıyorum ben, hemen geldim.
Ya bundan sonra bu ailenin babası benim lan! Darbe ise darbe koyayım. Bu ailede ben darbe yapıyorum.
Muratcan'ın karşısına geçsinler.
Hayda.
Bir dakika dur dur. Muratcan karşıma geçin. Arkadaşlar benim tayfada benim arkama lütfen. Şuna bak 3 kişi kalmışız. 4'ü zaten yeni ölmüş.
Serhat, Serhat buraya gelsene oğlum.
Alper abi ben hepsini yaşarım, rahat ol.
Bekle bekle. Bir dakika.
Serhat abi koş Serhat abi.
Az geri gidin. Az geri gidin. Az geri gidin.
Benim tarafımda olanlar buraya gelsin.
Muratcan sen bana bir adım at, tamam mı? Seninkiler orada kalsın, benimkiler de arka. Oğlum ne kadar zor olabilir?
Benim arkama geçin.
Arkama geçin.
Abi biraz
Öyle yaparız Muratcan kardeş. Biz bu ailemize ömrümüzü vermişiz. Benim cebimde son 10 milyon lira vardı. Ben herkese araba almak için uğraştım. Eğer bugün diyorsan ki karşıma geçeceğim ve seni yıkıp darbe yapıp bu aileyi alacağım. Şimdi vur beni Muratcan Gökdemir. Vur da öldür ailemi Muratcan Gökdemir.
Silah olan var mı? Silah verin bana. Bana silah verin.
Emo 3 dediğim anda bomba at odaya. 3. Emo bu telifliyse s**tim belanı yalnız. Ortama bak kanka. Kanka herkes bir lastik yakmasın mı şöyle? Herkes W artı space.
Bende drift kit var baba, beni seyret şimdi.
Araba çapraz gidiyor amına koyayım, bu mu drift kiti?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ne tarafa geçiyoruz?
Enko bizim ev sahipliği yapıyor bizlere.
Görgüsüz ya, hemen havuza atladı ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Selamlar,
Hoş geldiniz.
Selam.
Brotherhood ailesini temsil ederek şu anda Muratcan, ben, Emo ve Ateş buradayız.
Dışarı.
Bununla birlikte oluşabilecek herhangi bir sıkıntının önlenmesini söylemek için yayında olduğumu sizlere söylemek isterim. Haberiniz olsun. Tekrardan merhabalar. Ben şimdi bir gündem getirmek istiyorum. Daha önce de toplantı yaptığımızda bir gündem ortaya atmıştım. Biz komşularımızdan çok çok fazla rahatsızız. Yani hem ailemize yeni aldığımız bu ortamı, bu mahalleyi, bu silah tutmayı bilmeyen insanlara çok kötü davranıyorlar. Hem de konuyu buraya getirmemin sebebi biz sonuçta bir Türk komünitesini, Türk topluluğunu bir araya getirmeye çalışıyoruz. Adamlar Türklüğe de falan böyle küfredip salak salak konuşuyorlarmış. Ben normalde hep böyle eğlenceli yaklaşan bir aile babasıydım. Fakat hepinizin, burada olan herkesin de aynı şekilde katılacağı gibi benim de sinirimin, bir sabrımın bir sınırı var. Bugün onları yok etmek istiyorum. O yüzden Türk ailelerinden yardım istemek için aslında bir anlamda da buraya geldim bugün.
Her zaman.
Zaten sağ olsunlar civcivler, Jiguxlar falan, keza Rauf'un ailesinden de olanlar bayağı bize yardımcı oluyorlar bu konuda. Bir telefon uzağımızdalar her zaman. Bugün de buraya taşımak istedik konuyu çünkü FIB de işin içerisine girdi. Aralarında FIB'den birisi var. Sürekli bir tahrik unsuru yapıyor. Bizim bir yumruğumuzla beraber direkt olarak bütün askeriye dahil bütün FIB'yi Global Alarm'la beraber bizim bahçemize yıkıyorlar. Ve bundan dolayı artık çok rahatsızız ve nefes alamıyoruz.
Ve biz aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Arapların içerisinde ben FIB'den birisinin olduğuna ve bilerek bize oynadıklarına inanıyorum. O yüzden bugün bizzat kendi ailemi alıp FIB ile konuşmaya gideceğim. İşler beklediğimiz gibi gitmezse kendisini riske atmak istemeyen aileler lütfen bir adım geride dursunlar. Gerekirse FIB ile de kapışırız. Gerekirse Araplarla da savaşırız. Ama hiçbir zaman geri adım atmayacağız. Bunu da söylemek istiyorum.
Bence şöyle yapalım. Karşımızda kim durmaya çalışacaksa gidelim. Çatır çutur indirelim hepsini.
Doğru, katılıyorum
Memati Baş.
Kısa ve net.
Onu da yapabiliriz. Fakat daha böyle ilk başta biz konuşmayı denedik biliyorsunuz. Hem FIB hem Araplarla.
Bir tık daha aynen.
Fakat hiçbirisi olmuyor.
Bir tık daha diplomatik olabilir bu arada.
FIB biliyorsunuz ki diplomatik olmuyor abi. Çünkü FIB ile konuşamıyorsun. Adamlar seni dinlemiyor. Ben yayıncıyım diyorum. Content üretiyorum diyorum. İçerik üretiyorum diyorum. İçeriğini s**me diyor falan, böyle bir yaklaşımları var. Benim artık kanıma dokunuyor ve bu durum beni ciddi anlamda çok üzüyor.
Ki ayrıca ben Araplarla bizzat kendim hem aile babalarıyla hem de family owner'larıyla 5 kere falan konuştum. Adam bizzat şey dedi. Eğer böyle bir sıkıntı olursa sıkıp vurabilirsiniz, öldürebilirsiniz ve dedi server'dan banlatabilirsiniz. Ama ben onları banlatmak istemiyorum. Onları bu server'da yaşatmak istemiyorum. Banlanırlarsa sorun bir dahaki olmaz. Ama o adamlar bu server'a her girdiğinde girdiğine pişman etmek istiyorum. Bu yüzden bütün Türklerden destek istiyorum bu konuda.
Ayrıca bu arada bunların yanında da şunu söyleyeceğim. Buradaki ailelerden kimin herhangi bir problem olursa biz de ailecek onun arkasına desteklemeye hazırız yani bu konuda da.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Sen James Tony misin?
Yok benim abi James Tony.
James Tony benim yönetim
Ha, Huge Boss Corleone, okey.
Ben Huge Boss'la ya.
kurulundaki.
Tamam, ben Civciv'e, Huge Boss Corleone'ye ya da burada işte Rauf'un, Zeon'un, Burçay abinin, efendime söyleyeyim Volkan abinin ailesine benim boynum kıldan incedir. Şimdi Muratcan, senden bir şu bizim mahalleye gidip şu Araplarla olan mevzumuzu çözmemiz için bir plan, bir program yapmanı istiyorum şu an bütün aile reisleri buradayken.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Bu kadar kalabalığa ihtiyacımız var mı bilmiyorum çünkü biz kendi ailemizde daha dün FIB'yi devirebildik. Muratcan söz sende abi, ne yapalım?
Ha, biz sizin mevzunuzu çözdük bu arada Alo.
Nasıl çözdünüz?
Muratcan'ın ayağındaki ayakkabı karşılığı Arapların evini size alacağız.
Tamam bir dakika, ben bunu Muratcan'la özel konuşup geliyorum o zaman. Gel Muratcan. Muratcan, iki ihtimalimiz var. Birincisi adamlara bu özel ayakkabıyı vereceğiz. İkincisi de şu. Siz bizim yarrağımı giyersiniz deyip adamları sike sike oyundan baydıracağız kanka. Hani onlar ev değiştirmek isteyecek.
Arapları mı?
Evet. 10 milyon diyorsa orospu çocukları 2 milyona verecek evi. Sıka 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 baydırıp alacağız kanka evi.
2 milyona vermezler o evi. Kanka devlete satarlar yine 2 milyon olmuyor ev ya.
Vermek tamam devlete kaça satılıyor?
Bana soracak olursan harbi ayakkabıları çok beğendim ama dur telefon çalıyor bir saniye.
Bak benim ayakkabı tamam.
Ben eğer senin için problem yoksa bu ayakkabıları sen bana hediye ettin ama bence evi alalım, bunları da yollayalım.
Bak şöyle düşün. Bak şöyle düşün ama şimdi bu ayakkabı
En azından bak şu anda Araplar zaten bizi bu kadar yoruyorken üstüne bir de FIB gelecek.
Hı.
İki tarafla uğraşmak hem ekonomik anlamda hem mental anlamda bizleri çok yoracak. Bu yüzden ben diyorum ki en azından tek bir taraftan azaltabilirsek bu şeyi.
Bak ben şimdi hem benim yurt dışındaki izleyicilerim, bu chat oluyor tamam mı? Chat sizler RP'desiniz. Das ist über Deutschland meine über Alper Beacon falan yazın. Ayakkabının makarası şöyle. Benim linkimle kayıt olan belirli bir insan sayısı olduğu zaman ve o insanlar 5 level olduğu zaman serverdaki en özel ayakkabılardan bir tanesi bu. O yüzden bu bir, bak dinle, bu bir
Evet de ya bu benim bildiğim kadarıyla bu ayakkabının ama ederi 10 milyon değil bildiğim kadarıyla da.
tamam. Bu bir statü göstergesi. Şu an para önemli değil kanka. Şu an adamlar diyor ki resmen sen bana statünü ver, ben sana evimi verip seni rahat bırakacağım. Biz şey dememeli miyiz şu an? Sen kim köpeksin lan arabamı istiyorsun? Yat lan yere amına kodumun çocuğu. Tatak! Olmamız gerekmiyor mu?
O zaman şöyle diyebiliriz. Onlar da dostlarımız olduğu için en azından şöyle bir yaklaşım yapabiliriz eğer bunu düşünüyorsan. Şimdilik ayakkabı konusunu düşünmek istiyoruz. Önce Arapları birazcık darlayıp Onları bezdirmek istiyoruz.
Evet.
Ardından eğer olmazsa satarız, ev alırız.
Tamam bir saniye, ben bir tane Arapların bir tane şeyi vardı, sahibi vardı. Ben onları bir arıyorum. Amir miydi, Don muydu ya? Şu an Arapların en baba adamları telefonu kapalı. Eğer adamları darlayacaksak darlamanın tam vakti.
Yoksa bildiğim kadarıyla ama bak şunu söyleyeyim, bu ayakkabıların fiyatı o evin fiyatından daha pahalı ama bildiğim kadarıyla.
Ha yani sen diyorsun ki ya delikanlı, ya ben diyorum ki delikanlı olalım. Yani delikanlı dediğim racon keselim. Sen diyorsun ki verelim amına koyayım, uğraşmayalım şunlarla, ayakkabı zaten bu kadar pahalı değil.
Ben kanka çünkü Araplarla uğraşmak zaten bizim aileyi aşırı derecede yordu. Hem ekonomik anlamda hem mental açıdan.
Hı hı.
Bundan dolayı en çok evi almak istiyorum ki benim bir yeminim var, ben o evi alacağım zaten her türlü. Elimden geldiğince.
Tamam gel bunu bir de evet.
Bu ayakkabı çok nadir bir ayakkabı ve zor bulunan bir ayakkabı.
Evet.
Bundan dolayı benim söylemek istediğim şey şu. Arapları bezdirmeye çalışacağız. Bu çok uğraştıracak. Aynı zamanda FIB ile uğraşacağız.
Hı hı. Evet.
Ekonomik anlamda daha da yoracak bizi. Ya da bu ayakkabılar karşılığında ev alacağız abi. İkisinden birisi, karar senin.
Tamam ben
Ayakkabılar da senin çünkü.
bunu yurt dışında yaşayan ailemize bir danışmak istiyorum. Gel gidelim adamlarla konuşalım. Brotherhood ailesi. Muratcan'ın ayağındaki Yeezy'ler karşılığında Araplar evi vermeyi kabul etmişler. Böyle bir anlaşma yapılmış. Fakat öyle bir durumda var. Ben diyorum ki benim ayakkabımı değil, terlediğim atletimi bile alamaz onlar. Çünkü bunu hak etmiyorlar.
Ya alırlar.
Aynen bak, bence de ayakkabıyı vermeyelim. Sike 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 baydıralım.
Eve alalım ya.
Tarkan sen çok sakin düşünebilen bir adamsın. Ya ayakkabımızı vereceğiz, Araplara sus payı verip eve alacağız ki bu evet maddi olarak çok doğru bir karar. Evet ekonomik olarak, efendime söyleyeyim çatışma olarak çok daha iyi bir karar bizim için. Çünkü FIB de peşimizde ve FIB değil global ilan var aramızda. Yani şu anda Muratcan'ı görse direkt vuruyorlar artık, sorgulamıyorlar bile. Böyle bir durumda ben diyorum ki ya herro ya merro, ne olacaksa olsun amına kodum diye bir söz vardır Burdur'da. Ne olacaksa olsun amına kodum, sizden büyük Allah var amına koyayım. Mentalitesiyle bence Arapları her gördüğümüzde savaş ilan etmiş ve bunu onlara söylemiş. Vura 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 oradan taşınmalarını sağlayabiliriz diye düşündüm. Bana mesaj geldi bilmediğim bir numaradan.
Alo, sesim geliyor mu?
Bize ulaştılar mı? Bir şey diyeceğim.
Geliyor abi.
Çok basit.
Ben sadece şunu söyleyeceğim Alper. Senin konuştuğun Don var ya, bir de şey var, Amir var. Onlar bu Arapların sahibi değil. Onlar Yakuza mafyası bildiğin. Onlar mafya ve onlardan sorumlu da değiller.
Hayır hayır yok, o bir tanesi Yo yo onu biliyorum. Bir tanesi mafya, bir tanesi asıl sahipleri. Hani benim ikinci nargile ısmarladığım çocuk.
Yo yo, hayır değil. Biz onu konuştuk kanka. Amir'le de konuştum, Don'la da konuştum. İkisi de oranın sahibi değil. Hatta o evin sahibi YouTube'da bir kanal var.
Hı hı.
O adamın sahibi. İsmini vermemde sakınca var mı?
Yok.
Mr. Music var ya YouTube'da.
Mr. Müzik kaç abonesi var? Hiç bilmiyorum.
1 milyon küsür abonesi varmış işte. Oranın sahibi, o yüzden de bu aile o kadar kalabalıklar. Ama o dediğin Dom'dur falan, onlar bizim yanımızda ve hiçbir şekilde bu olaya müdahale etmiyorlar. Onlarla alakalı hiçbir problem yok. Evet, adamları seviyoruz. Onlar da bizim arkadaşımız, dostumuz ama onlar sadece o aileden problemler olursa çözmeye çalışıyorlar.
O evin ederi ne kadar?
Başka hiçbir şey yok.
O evin ederi ne kadar?
Hangi evin?
Arapların evi.
10-12 milyon arası.
12 milyon. Devlete satsa %30'u 3 milyon değil mi?
15'te ya da.
3,5 milyona verirler ya da ölmeyi tercih ederler. Yürü.
Arkadaşlar biz kusura bakmayın biraz beklettik sizleri. Jigux'lar geldiğinde ayakkabı konusunda kararımızı açıklayacağız. Ben bu ayakkabıyı gerçekten hem izleyicilerim sayesinde aldım hem de ayakkabının güzel gözükmesinden dolayı bu ayakkabıyı Muratcan'a hediye ettim. Bu yüzden bu ayakkabının değeri benim için parayla ölçülemez. İsterseniz 100 milyon verin, ben kardeşimin altındaki ayakkabıyı çıkarıp kimseye verdirtmem. Üçüncüsü de Araplara sus payı vermek istemiyorum. Çünkü biz masum olanlarız. Biz onlara hiçbir şekilde bulaşmadık. Hiç kimseye de hiçbir şey söylemedik. Onlar gelip bizim işte burada kızımız var evli. Ona gidip 3-4 kişi öldürüp öldürüp kaldırmışlar. Kıza ağza alınmayacak şeyler söylemişler. Yok Muratcan'ı darlamışlar, polis çağırmışlar. Ayrıca onların FIB ile çalıştığından da eminim. O yüzden onlara istiyorsanız gidin konuşun. 5 milyon nakit para karşılığında o evden terk etmelerini teklif ediyoruz. O evi terk etmelerini teklif ediyoruz. Bunu hükümete satsalar 3 milyona satacaklar. Ben 2 milyonu da kendi cebimden koyup veriyorum. Bunu direkt onlara iletebilirsiniz. Araplara iletebilirsiniz eğer konuşan varsa aranızda.
Biz konuşmuyoruz onları, tanımıyoruz.
Ha neyse ya da burada söyleyeyim.
Bence direkt iletebiliyorsanız direkt bence şunu iletin. Madem sizin kızınıza yanlış yaptılar, sizin ailenize yanlış yaptılar. Bütün Türklerden bundan sonra çekinsinler.
Bence de bu
Tam olarak onu söyleyecektim. Yani
Turco Grande Alper'in ailesinin yanında her zaman hiçbiri bizim kızımıza yanlış yapamaz. Bundan sonra onlar korksun.
Tamam, o zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Onlara eğer konuşabilirseniz hani haberiniz olsun diye söylüyorum. Eyvallah. Herhangi birisi onlarla iletişime geçebilirse diye söylüyorum. Bir ihtimal. Onlara 5 milyon teklif edeceğim ben. Fakat bu teklif tartışabilecekleri bir teklif değil. Yani açıkçası şunu teklif edeceğim. Ya 5 milyonu kabul edip o evden çıkarsınız ya da o evde yaşadığınız her süre boyunca bu serverda ölmeye mahkumsunuz diye konuşacağım. Biz şimdi bizim evin önüne gidiyoruz. Araplarla artık sahibi mi gelir, kim gelir, kim gelmez. Ben barışı bozmaya gidiyorum abi. Hepinizle tanıştığıma çok memnun oldum. Brotherhood ailesi olarak herhangi bir probleminiz olursa bir mesaj ötenizdeyiz arkadaşlar. Eyvallah şimdiden. Arabanın değeri, ayakkabının değeri 30 milyonmuş. 30 milyonmuş ayakkabının değeri. Kandırılıyorduk oğlum.
Bak bugün biz evimizin önünde duruyoruz normal bir şekilde, tamam mı?
Evet abi.
FIB yanımıza sivil bir şekilde 6-7 kişi gelip şarkı açtılar ve açtıkları şarkı bilerek açıyorlar. Arap şarkılarıydı. Ve yanımıza geldiler. Evimizin önüne kadar geldiler. Videosu var. Onu adminlere de gönderdim. Discord'da görebilirsin. Sürekli olarak yanımıza gelip müziği çaldı. Ben dedim ki git buradan dedim. Kendi evimin önündeyim ve duyamıyorum dedim. Gitmek için de 5 saniyen var dedim ardından. Gitmezsen beni öldürür müsün dedi. Seni öldürmem, git buradan dedim. Gitmek için de 5 saniyen var dedim.
neden şey demedin? Ananı bile s**erim demedin.
Sonra bana silah çekti, tamam mı? Durduk yerde. 5'e kadar saymaya başladım ben. 1, 2, 3, 4, 5 diye saydım. Sayarken de kill me diye de bağırdım hatta. Bu bana sıkmayınca kanka 5'e kadar saydım. Ondan sonra dedim sıkın amına koyayım dedim. Bizimkiler giriştik buna. Sonra FIB geldi buraya, bizi mahvetti yine. Böyle garip bir şekilde bizim üstümüze oynuyorlar kanka.
Kanka FIB ise madem mevzu. Benim illa takım elbisemi giydir amına. This is my family and I wanna to talk with this officer privately here.
It's fine, it's fine. We all officers here.
Okay, are you commander?
I'm high command.
Okay, can I see your ID then? Passport or something else?
Why are you here? Can I ask you first?
Yes, because there's a problem with my family and I want to solve it with you guys.
Hmm?
Go ahead.
Okay, can I see your ID now? Because you are not look like you are officer.
I can tell you I am officer. When you were shooting people, I was right in front of your house.
Wait, we were shooting people? Let's talk about this, okay? If you guys wanna listen me fully. So we are in a neighborhood with Arab people, okay? Arabics.
Yeah.
And they are doing racism and doing bad things to our innocent people. They even yeah, They even did bad things to this girl.
Sexist and sexist.
Refia, come here please. They killed this girl like 6 times maybe, I don't know. And they said bad words to her. Then FIB come to our house and killed our people, even though we did nothing.
Wait, first of all, we don't shoot for no reason. Second of all, it's martial law.
Okay, so one thing, you can't just stop us without the reason.
It's martial law. It is a martial law. We can stop anyone we want.
What do you mean, you mashallah, bro?
We can. Martial law goes on when there's
Not mashallah, martial law.
Martial law, not mashallah.
I don't know what that means.
Are you joking, guys?
Okay, guys, I'm gonna talk to you one time, and I'm live stream on Twitch right now, so this is gonna be one talk, okay? I'm dead ass serious, bro. I'm really serious about this. We don't want no problem with Arabs because you got guys like Arabs in your FIB and they are shooting us, coming to our neighborhood with the music.
Wait.
No, you're gonna listen to me. Wait, they are opening music without the reason and they are doing racism, sexism, and this is enough, bro. We don't want fights, we don't want war, we don't want anything. But if you are guys gonna keep continue this, last night will keep happening. We have the video what happened on yesterday, okay? Tell your Arab guys, or I don't know, your officers, your workers, I don't know, I don't care.
You're being racist right now. What do you mean Arab guys?
That's nationality. How can I be racist? I'm telling their nationality.
That's literally being racist, man.
Ulan what?
Can I see your passport, please?
Yes, of course. Oğlum Arap diyorum adam nasıl yani ya? I'm not being racist. I'm just telling that their nationality.
Hello, Sir, show me your passport.
Salak mı oğlum bunlar? Okay.
But if you pass those scanners, you're trespassing and I have every right to arrest you.
I'm not passing it, bro. Nobody passing it. What
I'm saying if you do.
Okay, we are not doing it. Why you are saying if nobody doing it, nobody trespassing. Why you if? Salak orospu evladı. Okay, we don't want any problems with you guys, and I'm not saying bad words to anyone with any nationality, okay? That's the one point. Two, then tell your workers came to our house after the last night, by the way. This is against the RP rules, bro. They were like non-uniform players, and they told us like we are FIB, and they played music, and we can't hear our family members, and they did some racism.
What was the racism? I wanna know the racism.
They told our Turkish people are monkeys, banana, blah blah, something like this, bro.
Do you have body cam over it?
Yes, yes, we have a video of it.
Okay, I wanna see.
Yes, send me. I will punish them. Send me the POV.
How can I send it to you?
Give me your email.
Email. Okay, Refia, this is your job. Muratcan, send Refia the video. Refia, send this guy mail. okay?
Wait, If you wanna talk foreign language, I won't help you. Sorry.
Lan I was speaking English.
Name is Refia, bro. Name is Refia.
Refia.
Ben bunların anasını s**mez miyim? Ben bunların anasını s**mez miyim?